Yıllarım çalınan benim. Verdiğim emeğin karşılığını göremeyen benim. En zor zamanında bırakılan yine benim. O yüzden gün gelecek, devran dönecek ve ben de çok mutlu olacağım. Ben de kendi ailemi kuracağım. Onun bana veremediği, vermek istemediği. Ona bunu böyle söyleyin. Bana demişti ya hani senin işte hiç kimseye ihtiyacın yok, ailene de ihtiyacın yok. Ben senin hep yanındayım, ben senin ailenim diye. Arkadaşlar erkeklere güvenmeyin. Erkekler böyle. Bir gün varlar, bir gün yoklar. O yüzden bir daha barışma olmaz. Ya benim açımdan olmaz. Ben yıllarımı benim uğrumda hiçbir şey yapmayacak bir adama harcamayacağım. Ama o zaman